Manisa'nın Gördes ilçesindeki Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı seçimlerinde iki aday yarışıyordu. Şimdi bunun nasıl bir haber değeri var diyeceksiniz. Şöyle bir haber değeri var. on iki üyeli meclisten iki adaya da altışar oy çıkınca birinci turda başkan belirlenemedi. İkinci turda karşı grubun seçmenlerinden biri ortadan kayboldu. Tuz buz oldu. Serdar Özcan bir oy farkla başkan seçildi. Ama oylama sonrası ortaya çıkan o kayıp meclis üyesi Serdar Özcan'ın kardeşi tarafından kaçırıldığını öne sürünce ortalık karıştı.
altıya altı berabere kaldık. Dedim ki burada ne işimiz var arkadaşlar? Hani bu süreçte burada ne işimiz var bizim?
Oda seçimlerinin ilk turu berabere sonuçlanınca seçimi lehine çevirmek için rakip gruptan birini kaçırdı.
Kaçırmayla alakalı kesinlikle böyle bir şey söz konusu değildir.
Hafta sonunda Gördes Ticaret ve Sanayi Odası'nın başkanlık seçimi vardı. on iki meclis üyesinin oy kullandığı seçimde Serdar Özcan'la Umur Faik Kollu yarışıyordu. İlk turda taraflar altışar oy alınca seçimin galibi belirlenemedi. İkinci tura gidilecekti. Ama meclis üyelerinden biri o ikinci tur oylamasını göremedi.
altıya altı berabere kaldık. Saat üç ile beş arası seçime geçmemiz gerekiyordu. Söz konusu arkadaşla beraber bir on on beş dakika sonra şeyde buluşmak üzere ayrıldık. En son arabaya bindiğimi hatırlıyorum. Daha sonrasını hatırlamıyorum.
İddialara göre başkan adayı Serdar Özcan'ın kardeşi Halim Özcan eşitliği bozmak için karşı gruptaki üye Gökhan Koyunlu'yu kaçırdı.
Gökhan Koyunlu'yu kardeşimin aracına kendisi bindirmiştir. Bunun kamera kayıtları, görüntüleri mevcuttur.
Öğleden sonra seçimlerin ikinci turuna geçildi. Arkadaşları telefonu kapalı olan Gökhan Koyunlu'yu defalarca aramasına rağmen ulaşamadı. Tartışmaların hedefindeki aday Serdar Özcan da ikinci turda rakibine bir oyluk üstünlük sağlayarak başkan seçildi.
Sonrasında da işte arabada, arbededen sonra da arabadan bir şekilde atladık. Sonra da işte malum Sındırgı Hastanesi vesaire falan. Bu konuyla ilgili şikayet ve taleplerimizi dile getirdik.
Kaçırılıp darp edildiğini iddia eden Koyunlu, darp raporu aldıktan sonra şikayetçi oldu. Suçladığı Serdar Özcan ise Gökhan Koyunlu'nun tuvalette düştüğünü iddia etti.
Doktora da bunu sordum. Kesinlikle darpla alakalı en ufak bir problem olmadığını, tuvalet ihtiyacını gidermek için kapıyı açıp ve kendisinin yere düştüğünü iki tane şahitle şahitlendirebilirim.